Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet. Faslun fil evkatil mekruheti. Mekruh olan vakitler, yani namaz kılmanın mekruh olduğu vakitler. Yani kerahat vakti dediğimiz vakitler ne zamandır? Selâsetu evkatin, üç vakit vardır ki la yasihhu fiha şey'un minel feraid vel vacibati. O üç, o üç vakitte farzlardan veya vaciplerden herhangi bir namaz sahih değildir. Bu vaktin içinde kılınırsa geçerli olmayacaktır bu farz ve vacip namazlar. Elleti, o farz ve vacip namazlar ki lezimet fi zimmeti kable duhuliha. O üç vakit girmeden önce kişi üzerine ne olmuş? Farz veya vacip olmuş. Öyle bir namaz bu vakit içinde kılınamaz. Toparlayalım. Üç vakitimiz var. Kerahat vakti diyoruz. Bu vakitler girmeden önce kişinin üzerine bir namaz farz veya vacip olmuş. O zaman bu vakitlerde o namazları kılamaz. Ama bu vakitler girdikten sonra bu vaktin içindeyken, bu vak- üç vakti, üç, üç vakitten birinin içindeyken kişinin üzerine bir namaz farz veya vacip olmuşsa o zaman ne olur? Kişi ne yapabilir? Ee, namazını kılabilir, farz veya vacip namazını. Zaten şimdi geleceğiz, iyicene açıklayacağız inşallah. Üç vaktimiz şunlardır. Bir, İnde tulu'i şemsi ile en tertefi'a. Güneş ilk doğduğu andan itibaren bir mızrak boyu yükselene kadar kerahat vaktidir. Yani güneş doğduktan sonraki ilk kırk kırk beş dakika diyebiliriz. İki, ve inde istivaiha. Güneş tam tepedeyken ile entezule, batıya doğru, doğru e, meyledene kadar nedir? Kerahat vaktidir. Yani öğlen namazına bir kırk beş dakika kala kadar. O zaman e, öğlen namazına ilk kırk beş dakika kala kerahat vaktidir. Öğlen namazı vakti girene kadar. üç. Ve inde isfirariha. Güneşin böyle sararmaya, artık gücünü, ışığını, gücünü kaybetmeye başladığı vakitten itibaren, yani güneşe artık rahatlıkla bakabil, e, bakabildiğimiz zamandan itibaren ila en tegrube, güneşin batışına kadar kerahat vaktidir. Yani akşam namazına kırk beş dakika kala kerahat vaktidir. <clears throat> Şimdi bu üç vakti saydık. Farz veya vacip namaz var.
Bu üç vakit girmeden önce bizim üzerimize farz olmuş. Kılınabilir mi? Bu üç vakitin içinde kılınamaz. Ama bu üç vakit girdikten sonra bize farz olmuş veya vacip olmuş. Kılabilir miyiz? Kılabiliriz. مَا تَصِحُ الصَّلَاةُ فِيهِ مِنَ الْاَوْقَاتِ مَعَ الْكَرَاهَةِ. Bu vakitlerde kerahatle beraber e, namazlar nasıl sahih olur? Ve yasihu edâ'u mâ vecebe fîhâ ma'al keraheti. Yani kaza değilse namazlar, farz veya vacip namazlar eda ediliyorsa e, o farz ve vacip namazın eda edilmesi bu vakitler içerisinde kerahatle beraber, mekruh olmakla beraber caizdir, geçerlidir. Mesela kecenazetin hadarat. Hazır olan cenaze. Şimdi cenaze namazı farz mıdır? Farzdır. Farz-ı kifayedir. Şimdi e, cenaze ne zaman, cenaze namazı ne zaman bize farz olur? Ölü yıkandıktan, kefenlendikten sonra, yani artık ölü e, hazır olduktan sonra ne olur? Cenaze namazı bize farz olur. Şimdi cenaze namazı diyelim ki ikindiye iki saat kala hazır oldu. Daha kerahat vakti girmiş mi? Girmemiş. İkindi namazına iki saat kala hazır. Ama cemaatten birisi dedi ki hocam dedi, bekleyelim dedi. Cenazenin kardeşi geliyormuş dedi. Onu bekleyelim, o gelsin. O da cenaze namazını kılsın. Hoca da dedi ki tamam bekleyelim. Bekliyorlar, bekliyorlar. Cenazenin kardeşi yetişti. Ama cenazenin kardeşi geldi. Kerahat vakti girdi. Şimdi ne zaman farz oldu bu cenaze namazı? Kerahat vakti girmeden önce. Biz bekledik, bekledik, bekledik. Kerahat vakti girdi. Kılabilir miyiz? Kılamayız. Kılarsak geçersizdir. Ama cenaze kerahat vakti girdikten sonra hazır oldu. Yani o zaman cenaze <clears throat> hazır oldu. Ve e, cenaze namazı da kerahat vakti girdikten sonra haliyle üzerimize farz oldu. Kılabilir miyiz? Kılabiliriz. Ama mekruhtur. Evet. İki. Ve secdetin ayetin tuliyet fiha. Yine kerahat vakti içerisinde ne yaptık? Secde ayetlerinden bir ayet okuduk. Secde ayetini okuduğumuz zaman tilavet secdesi yapmak vaciptir. Kerahat vakti içerisinde secde ayetlerinden bir ayet okuduysak, kerahat vakti içerisinde okuduysak, o secdeyi, yani tilavet secdesini yapabilir miyiz kerahat vakti içerisinde? Yapabiliriz ama mekruhtur. Kerahat vaktinin çıkmasını beklemek daha iyidir. Ama kerahat vakti girmeden önce e, okuduk. Kur'an-ı Kerim'i okurken secde ayetini. Kerahat vakti girmeden önce secde ayetini okuduk. Kerahat vakti girdikten sonra tilavet secdesini yapabilir miyiz? Yapamayız.
Yapsak bile geçerli olmayacaktır. Kerahat vaktinin çıkmasını beklememiz gerekiyor. üç. Kema sahha asrul yevmi indel gurubi ma'al keraheti. Aynı şekilde e, kerahatle beraber e, yani mekruh olmakla beraber o günün ikindi namazı e, kerahat vaktinde kılınabilir. Yani akşama kırk beş dakika kala o günün ikindi namazı mekruh olmakla beraber kılınabilir. Ama dünün ikindi namazı kılınmaz kaza olarak. Yani başka bir ikindi namazı kaza olarak kılınmaz kerahat vaktinde. Sadece o günün ikindi namazının sadece farzı kılınabilir. Sünneti de kılınamaz o kerahat vakti girdikten sonra. Evkatu kerahetin nafileti. Nafile namazların mekruh olduğu vakitler. Vel evkatu selâsetu tukrehu fîhen nafiletu kerahete tahrimin. O az önce saydığımız üç e, vakit vardı ya. İşte güneş doğduktan sonra ilk kırk beş dakika, öğlen namazına kırk beş dakika kala ve akşam namazına kırk beş dakika kala. Bu üç vakit içerisinde nafile namaz kılmak tahrimen mekruhtur. Harama yakın mekruhtur. Kesinlikle caiz değildir. Velev kâne leha sebebun. Bir sebebi olsa bile o nafile namazın. Kel menzuri, nezrettiği bir nafile namaz, yani adadığı bir nafile namaz olsa bile, şu işim olsa iki rekatlık namaz kılacağım dedi kişi. O işi oldu. Ne oldu? O namaz ona vacip oldu. Onu da kılamaz. Ve rakat ve rakatey tavafi, ya da iki rekatlık tavaf namazını da ne yapamaz? O üç vakti içinde e, o üç kerahat vakti içerisinde kılamaz. Tahrimen mekruhtur. Ve yukrehu teneffülü, nafile namaz kılmak mekruhtur. Ne zaman? Şimdi o üç vakitte kesin tahrimen mekruh. Bu sayacağımız vakitlerden sonra da mekruhtur. Ve yukrehu teneffülü, nafile namaz kılmak mekruhtur. Ba'de tulu'il fecri bi ekstra min sünnetihi. Fecir doğduktan sonra, yani imsak girdikten sonra, yani sabah namazı vakti girdikten sonra sabah namazının sünnetinden başka nafile namaz kılmak mekruhtur. Sadece sabah namazının sünneti kılınır. Başka hiçbir nafile namaz kılınmaz. Ve ba'de salatihi, sabah namazının farzından sonra da hiçbir nafile namaz kılınmaz. Ve ba'de salatil asri, ikindi namazının farzından sonra da herhangi bir nafile namaz kılınmaz. E, velev ki kişi, şu iki numarayı bir daha yapalım. E, bir dönelim iki numaraya. Velev ki kişi sabah namazının farzını kıldı. Mesela sünnetini kılamadı. Kişi sünnetini kılmadı sabah namazının. Herhangi bir özürden dolayı cemaate yetişecekti, bir şey olacaktı. Sünnetini kılamadı. Sadece sabah namazının farzını kıldı. Farzdan sonra da artık sabah namazının sünnetini de kılamaz.
üç. Ve ba'del as ve ba'de salatil asri, ikindi namazından sonra da nafile kılamaz dedik, mekruhtur dedik. dört. Ve kable salatil mağribi, akşam namazının farzından önce de bir nafile namaz kılmak mekruhtur. beş. Ve inde hurucul hat ve inde hurucul hatibi hatta yefrugu mines salati. Hatip, hatibin hutbeye çıktığı andan itibaren namazını bitiren, bitirinceye kadar nafile namaz kılmak mekruhtur. Yani cuma günü hatip hutbeye çıktı, hutbeyi okumaya başladı. Cuma namazının farzı bitene kadar nafile namaz kılmak mekruhtur. altı. Ve indel ikameti, kâmet getirildiği esnada namaz kıl, nafile namaz kılmak mekruhtur. <clears throat> Velev ki öğlen namaz, velev ki namazların sünnetleri olsa bile, mesela öğlen namazının farzı için kâmet getiriliyor. Kişi daha öğlen namazının ilk sünnetini kılmamış, o kâmet getirilirken ilk sünneti kılamaz. Veya ikindi namazı için kâmet getiriliyor, ikindi namazının sünnetini. Yatsı namazı için kâmet getiriliyor, yatsı namazının ilk sünnetini kılamaz. İlla ancak şu sünneti kılabilir kâmet esnasında, sünnetel fecri, sabah namazının sünnetini kılabilir. Sabah namazının farzı için kâmet getiriliyor. Kişi hemen sabah namazının sünnetini kılabilir. Çünkü onunla ilgili hadis-i şerif var. Aleyhisselatü vesselam ne dedi? Ee, sabah namazının sünneti dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır buyurdu. O yüzden sabah namazının sünnetinde böyle bir müsamaha var. Ee, kâmet, sabah namazının farzı için kâmet getirilse bile sabah namazının sünneti kılınabilir. yedi. Ve kablel idi, bayram namazlarından önce e, nafile namaz kılmak mekruhtur. Velev fil menzili, evinde bile olsa. Ve ba'dehu fil mescidi, bayram namazlarından sonra mescitlerde, camilerde nafile namaz kılmak mekruhtur. dokuz. Ve beynel cemaateyni fi Arafete ve Müzdelifete, Arafat'ta ve Müzdelife'de cem yaptığımız namazların arasında nafile namaz kılmak mekruhtur. Mesela öğlenle ikindiyi ne yapıyoruz? Arafat'ta cem ediyoruz. İkindiyi öğlene çekiyoruz. Öğle namaz kılıyoruz. Öğlenle ikindi arasında nafile namaz kılmak mekruhtur. Öğlen namazının son sünneti bile olsa kılınmaz. Ya da akşamı yatsıya itiyoruz Müzdelife'de. Akşamla yatsıyı bir kılıyoruz. Akşam namazının sünneti bile olsa akşamla yatsı arasında bir nafile namaz kılmak mekruhtur. Yani kişi öğlen namazının farzını kılar, sonra ikindi namazının farzını kılar. Akşam namazının farzını kılar, sonra hemen yatsı namazının farzını kılar. Arada nafile namaz kılmak mekruhtur. on. Ve inne dıyqi vaktil mektubeti. Artık vakit daralmış, kişinin bir sadece e, vakit namazını kılacak kadar vakti var. Farz namazını kılacak kadar vakti var. Kalkıp orada nafile kılması mekruhtur. on bir. Ve müdafaatil ehbeseyne.
Küçük veya büyük abdesti, tuvaleti geldiği zaman ona sıkışıkken nafile namaz kılması mekruhtur. on iki. Ve huduri ta'amin teştakuhu nefsuhu. Bir yemek hazır ve canı o yemeği istiyor. O yemek de hazırsa önce o yemeği yemesi lazım. Yemeği yemeden nafile namaz kılması mekruhtur. on üç. Ve ma yeşgalul bale ve yuhillu bil huşu'i. Huşusuna zarar verecek, kalbini meşgul eden her şeyi giderip öyle namaza durması lazım. Nafile namazı, yoksa mekruhtur. Kalbini meşgul eden, huşusunu engelleyecek bir şeyi gidermeden namaza durması, nafile namaza durması nedir? Mekruhtur diyoruz. İnşallah bir sonraki derste de ezan babını işleyeceğiz. Aynı şekilde kâmeti de işleyeceğiz inşallah. Allah hepinizden hepimizden razı olsun. Allah öğrendiğimiz bu hayırlı, salih bilgilerle amel etmemizi